Tamam, çok abartılılar. Bazen çok yorucular.
내가 바로 배울 시간이나 있어. 회사 일로 스트레스 겁나게 사람한테 그게 할 소리냐고.
Ama en nihayetinde ne dedik? Çok tatlılar.
성민아, 네.
Evet, biraz fazla tatlılar.
그거를 남들이 막, 막 이쁜 척 하는 거라고 보니까는 애라도 힘들어.
En saçma Güney Kore dizisi sahneleriyle ilgili daha önce bir video yaptık. Hemen şuraya da bir kartını martını bir şeyini koyalım. Ama ikincisi için de bolca istek aldım bugüne kadar. O zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Ama önce bir önceki videonun sonunda sözünü verdiğim sahneyle başlayalım. Hani şu bir oda dolusu adamın çıplak bir şekilde birbirini ee, sabunla ee, dövdüğü sahne. Ha, oh. Evet, bu sahnede arkadaşlar yan yana, can cana çok samimi bir şekilde duş alırlarken diyorlar ki madem bu kadar samimi bir ortam daha da ilerletmeyelim mi? Ve başlıyorlar sallamaya sabunlarını. Karakterimiz havlunun içine sabun koyup diğerlerini dövüyor ama tam o esnada başrol erkeğimizin gözüne sabun kaçmıyor mu? He, durun diyor, kavgayı durdurun. Bir gözümü durulayıp geliyorum. Diğerleri de öyle onun durulamasını bekliyor. Ya baba iki de kese at bari derken duşta insanın kafası çalışır ya. Tuvalet miydi o? Bu sefer de karakterimizin aklına yere şampuan sıkmak geliyor. Ve hassas erkek izleyicilerimiz bu kısmı atlayabilirler. Çünkü oradaki üryan kardeşlerden biri başrol erkeğimizi dövmek için koşunca ayağa kayıyor ve çok kötü... Ay ay kırıldı çocuğun kalbi kırıldı ama öyle dövülmez ki. Bak şimdi nasıl döveceksin biliyor musun? Şimdi size daha güncel bir diziden örnek vereyim. Bir lise dizisinde ana karakterimiz okuldaki zorba oğlanları dövüyor. Ama böyle Tsubasa tadında fizik kurallarının içinden geçip şut çekercesine. Sınıf arkadaşına alevli meyve tabağı gönderir gibi alevli okul çantası gönderiyor. Bak ama şimdi doğruya doğru güzel sahne bu ha, güzel hareket. Da bu aynı çocuk dövmelere doyamıyor. Çünkü sınıf nasıl bir şey biliyor musunuz? Spotify ilk ellideki bütün rapçileri aynı sınıfa koy. Var ya bu hani periyodik tablo gibi atom numaralarıyla adlanan rapçiler. Heh, onların bir sınıfta hepsinin birbirine havladığını düşünün. Bu oğlan da ne yapsın? Artık dövme şekli kalmayınca yeni bir stil geliştirmiş. Dövülecekler aşağıda beklerken oğlan çıkıyor cama, gözlüğünü şöyle bir düzeltiyor, atlıyor aşağı. Diğerleri de etkileşim kasmak için her boka şaşırmış gibi yapan TikTokçu gibi aşağıda şaşkın bir şekilde beklerken oğlan yumruğu hazır bir şekilde. Hani bu süper kahraman iniş pozu vardır ya, o pozu hiç bozmadan yumruğu çakıp inişi gerçekleştiriyor. Bak oğlan aşağı inene kadar kaçıncı kattan indiğini unuttuk ha. Üçüncü kattan atladı. Üçüncü kattan. Fizik bilgisi olmasa da memlekette bir dövüş kültürü var.
Ama ne yok? Ver bak mesela onların oyuncularını bizim dizilerdekilerle yan yana. Onlar da sakal yok. O yüzden sakallı erkek seven Türk dizisi, sinek kaydı seven de Kore dizisi izliyor tüm dünyada. Ama kıyamam demişler, biz de açılmayalım mı İtalyalara deyip sakalı yanlış karakterde çıkarmışlar.
아, 너무 좋다.
Kardeş iyi de sebep, sebebi bilmiyorum ama bakınız bu romantik sahnemizde erkeğimiz sevgilisinin yüzünde çıkan sakalları romantik bir şekilde tıraş ediyor. Ya ama çok tatlı değil mi? Ya değil ya değil. Bu değil. Ama hangi cinsin ne yaptığının karıştırılması orada biraz sanırım kronik. Mesela bakın bu kız da kılık değiştirerek erkek kardeşinin yerine erkek müzik grubuna giriyor. Ve diyorlar ki aha bu erkek. İyi tamam bu erkek ama o zaman hadi bize bir şarkı söyle diyorlar. Ve kız da bu şarkıyı söylüyor. Ve erkek olmadığını anlıyorlar değil mi? Yo, sesin de çok güzelmiş. Yarın gel başla diyorlar.
대단한 미성이네. 나 완전 닭살 돋았어.
Ya şaşkın. Bir de bunların bu şapşiklikle uzun uzun bakıştığını düşünsenize. Hani dizilerdeki bakışmalardan yakındık ya bugüne kadar. Bizim dizilerdekilere kurban olalım biz. Daha önce Masumlar Apartmanı'ndaki şu masum bakışları üst üste koysak hakikaten bir apartman olurdu ama şimdi göreceğiniz sahnede bizim rekorumuzun çok üstüne çıkmışlar. Şimdi elinde bir demet çiçek olan bir oğlanla taksiden inen bir diğeri birbirleriyle bakışmaya başlıyorlar. Herhalde bir yerden tanıdılar birbirlerini derken hala bakıyorlar. Yok diyorsunuz bu tanışıklık değil başka bir şey. Şimdi anlarız. Yok, hala bakışmaya devam ediyorlar. Bakın inanmazsınız. Aradan tam bir buçuk dakika geçiyor. Ay ne tatlı çocuk diye izleyen genç kızlar yaşlanıp menopoza giriyor ama yok. Hala bakışmaya devam ediyorlar derken artık oradan geçen bir kamyoncu dayanamayıp başlarım lan sizin dramınıza deyip çat! Oğlanlardan birine çarpıp olayı noktalıyor sanıyorsunuz ama <laughs> yok. Bakın asfaltta oğlanın pekmezi akıyor ama diğer oğlan hala bakmaya devam ediyor. Aa, size ne bakışma sahneleri göstereceğim ama hiçbiri de bunun gibi de değil hakikaten ha. Bak normalde ben altta anlatmasam şu bakışmada internet gitti zannedersiniz ha. Aman gidip alıcılarınızın ayarlarıyla oynamayın. <laughs> Bir de şey var ya bizde, modemi kapataç düzelir. Ay evet ya Murat, bir dizi izleyeceğiz evde, bize her dizi böyle diyorsanız yani tamam, bu sahneyi düzeltmez belki ama evinizdeki interneti düzeltmenin bir yöntemini söyleyeceğim şimdi size. Hem de bir aylık ücretsiz hediyesiyle birlikte rahat rahat deneyin diye. Şimdi eğer Murat bir ay kodunu kullanırsanız bin megabitlik Eşit download ve upload hızı sunan TurkNet Gigafiber'i tam bir ay boyunca ücretsiz olarak kullanabileceksiniz. Vallahi aşağı linkini de bıraktım. Zaten TurkNet ücretsiz kurulum ve abonelik süresince ücretsiz modem de veriyor ama siz izlediğiniz dizilerin dolmasından sıkıldıysanız bu kodla bir ay boyunca ücretsiz olarak da deneyimleyebileceksiniz. Sonrasında ise ayda sadece dört yüz doksan dokuz nokta doksan T L. Hem de en güzeli taahhüt yok. Yani aboneliğinizi sonlandırmak istediğinizde hop birader nereye diye karşınıza bir, bir ekstra bir fatura çıkaran da yok. Yani internetinizle öyle eski sevgili gibi toksik bir ilişkiniz olmuyor. Biraz garip anlattım ama net oldu bence. Ama şimdi siz Gigafiber nasıl bir şey oluyor ki derseniz, evde aynı anda kaç kişi internetten bir şeyleri izliyor hatta indiriyor olursa olsun evdeki herkes dört K izlese bile takılmadan donmadan akan internet demek. Online oyun oynuyorsanız daha çok kill almak, online toplantı yapıyorsanız aksamayan iş demek. Bir de TürkNet'te öyle kafa karıştıran paketler de yok. Sadece bir paket ve bir fiyat var. Mesela diyelim taşındınız. İlk taşınmada nakil ücreti de yok. Başvuruyu sadece dijitalden yapıyorsunuz. Arada bayi falan yok. Ama dediğim gibi aşağıda açıklama kısmında bir link var. Onunla dilerseniz bir ay boyunca TurkNet Gigafiber'i ücretsiz olarak deneyimleyebilir ya da sizin de adresinizde TurkNet Gigafiber var mı diye kontrol edebilirsiniz. Dönelim Güney Kore'nin şapşikliklerine. Şimdi az önce gördüğünüz bir dizi karakterine böyle beyaz bir kamyon çarpması var ya. Heh, artık bu Güney Kore'de bir fetiş haline gelmiş. Vallahi şaka yapmıyorum. Cidden bir fetiş bu. Bayılıyorlar birine kamyon çarptırmaya. Ama kamyon olacaksa da illa beyaz olacak. Ya Murat şimdi abartma. Kaç dizide beyaz kamyon çarpabilir? Peki buyurun. Sanırım çarpan kamyon da aynı ha. Nasıl ki bizim sektörde karavancılar var, Güney Kore'de de dizi sektörüne hizmet veren beyaz kamyoncu abiler var. Hepsi de ön tampona kocaman bir demir taktırmış, dizilere çarpma hizmeti veriyorlar. Vallahi güzel iş ha. Bak Tolga Karel burada oyunculuk yapamadığı için gitti Amerika'ya, orada kamyonculuk yaptı. Halbuki Güney Kore'ye gitse iki işi birleştirebilir. Ama bu K-dramalarda sadece kamyon çarpmıyor. Nasıl ki Hint dizilerinde tavandan düşen avize bir gelenek haline gelmiş, birine bir şey olması gerekiyorsa eğer bir perdeyle boğulmayacaksa kafasına mutlaka avize düşüyor. Heh, bu pınçırık Koreli kardeşlerimize de bir şey olacaksa mutlaka motorlu bir taşıt çarpıyor.
Ay ama kızlar çok tatlı çarpmıyorlar mı? Peki kardeş, yani ne oluyor da bu dizilerde bu arabalar böyle insanlara çarpıyor? Yani ne yapıyorlar, yolda giderken bonus mu topluyorlar derseniz şimdi size öyle bir sahne göstereceğim ki bu sürücülerin neden bu yayaları görmediğini anlayacaksınız. Çünkü bakın meğerse arabaların şerit takip asistanını açıp öpüşmeye başlıyorlarmış da onda. Evet, otonom sürüşü bile olmayan şerit takip reklamını yapalım derken daha çok Dyson reklamı gibi bir şey yapıyorlar. Değil mi? Ülkede araba kullanma mantığı buysa gayet normal milletin öyle sinek gibi cama yapışması. Ya farkında mısınız? Koca bir ülke böyle bir şapşirik tatlılığın arkasına saklanıp orada bütün saçmalıkları yapmış ha. Kimse de YouTube'da şunlardan bahsetmemiş. Koca dünyada en saçma Kore dizisi sahneleri videosu yapan kanal, aha bu kanal. Ya bak ne diyorum, adamlar o, o romantizm üretmişler. Kimse de baba siz ne yapıyorsunuz dememiş. Hani Türkiye Kore fark etmez. Oğlanlar sürekli kızları bir şeyden korur ya. Adamlar artık o kadar drama çekmiş ki en sonunda kızları o s**tan korumaya başlamışlar.
확실합니다.
Ben yapacağım. Bakın hatırlayın, geçen videoda sevdiği kız okul servisinde pıttırınca onu korumak için hayır o değil ben pıttırdım diyen bir çocuk vardı. Ve aralarında öyle bir romantizm oluşmuştu. Heh, bir de onun aynısının ofislisini yapmışlar. Bir şirkette yine kızın biri pıttırıyor. Diyorum ya şu tipler o s**maz anca pıttırır. İşte diğerleri de bunun üzerine burnunu kapatınca bu oğlan da kızı korumak için kaldırıyor bacağını ve laba laps diye <laughs> diyor ben yaptım ben.
학부들 이렇게 놀리시면 한 방 더 배출합니다.
<laughs> Bak ne diyorum, kimse konuşmuyor bunları, ben anlatıyorum. Yani havada sushi kapan kadın daha bir normal geldi şimdi bize, değil mi? E tabii ben de bir yerimden bırakmıyorum bunları. Gerçekten Güney Kore'de böyle bir aşk başlatma yöntemi var. Teyyare, aşık oldum o yare. Taktiğini de geçtim. Böyle yağ yakan, Doblo gibi arkasından duman attıran bu kızın arkadaşının burnunun kanadığı sahnemiz de var. Arkadaşının uyuduğu battaniyeye bırakıp boğan oğlan var. Sevdiği kıza fizyoterapi yaparken ağzının ortasına yiyen de var. Tamam Murat, anladık. Ya yemek yiyorduk biz. Derseniz aa, şey vereyim ben size. Bir kızı döndürerek bir çilekli pastadan kurtaran adamı vereyim. O da yetmezse tutunduğu çarşafı yavaş yavaş kesen, yakışıklı erkekimiz gelip de kurtarsın diye onu da yarım kesen kötü adamı ve kızı havada tuttuktan sonra bakışmayı vereyim. Ama bak Murat, şimdi kızı en azından komple sarkıtıyorlar. Bizimkiler nasıl yapıyordu hatırlayalım. Tek kolu boşta olan kız diğer koluyla Matrix'teki Neo gibi tam altmış saniye boyunca böyle bekliyordu. Hocam Hocam senin bela, e, belim ağrıdı. Bu sahne var ya bu sahne. Bizimkiler için inanılmaz bir aksiyon ha. Ama bak adamlar ne yapıyor? Sarkmakla kalmayıp bir de aşağı düşüyor. Tamam biraz tuhaf düşüyorlar ama olsun. Bakın bizim dizi tarihimizde uzay denilince akla gelen tek dizimiz Uzaylı Zekiye'yken adamlar uzay istasyonunda geçen dizi çekmiş. Ya var mı bizde? Peki bu uzaylı Kore dizisinin ana konusu olarak karakterlerden bir tanesi uzaya niye çıkıyormuş biliyor musunuz? Çok zengin bir adamın damadının spermlerini uzayda çoğaltmak için. Bak Netflix'in kapısında senarist kuyruğu var. Onayladıkları senaryoya bak. Uzayda damat spermi çoğaltacaklarmış. E bizimkiler onu yeryüzünde yaptı. Yerçekimsiz ortama ne gerek var? Üç kadınla beyinsiz ortamda yaptık biz onu. Gerçi yerçekimsiz diyoruz ama bakın bu kadın uzay istasyonunda nasıl tutunuyor? Dersin ki belediyenin parkında teyzelerin çalıştığı alete tutunuyor. E tabi öyle durur mu? Kadının ayakları kurtulunca uzay boşluğunda yerçekimsiz ortamda aha böyle topaç gibi dönmeye başlıyor. Sonra onu kurtarmaya çıkan adam da böyle milyoncu açılışında kullanılan gel gel yapan şişme adamlar gibi böyle dalgalanmaya başlıyor. Evet yani biz de böyle yapacaksak hiç yapmayalım. Tabii de kardeş bu nerenin uzayı? Onu bilmem ama her sezon en az yirmi beş dizide aldatmasını kopyaladığımız Güney Kore'nin Türkiye'de kesinlikle uyarlanmayacak olan dizisi hangisi onu biliyoruz artık. Murat oho daha ne sahneler var derseniz aşağıda yorumlara mutlaka yazın, belki üçüncü videoda gelir bu seriye. Ama öncesinde bir düşüncem var ki o da Güney Kore'ye direkt gidip orada bir eleştiri videosu yapmak. Aynen daha önce Japonya'da yaptığım gibi. Günlük hayatta nasıl yaşarlar, ne yer, ne içerler ve akşam eve geldiklerinde televizyonda ne izlerler araştırması yapmak istiyorum. O video için de beklemede kalın da bir şey diyeceğim. Eğer kanala abone değilseniz ben o videoyu yüklediğimde sizin nasıl haberiniz olacak? Ya, ya hatırlatmak gerek değil mi illa? Biz söylemeye utandıkça kimsenin de aklına geldiği yok ha. Ben sizin için burada o videolar izleyeyim. Tamam hadi abone ol tuşuna basarsınız. Ondan sonra bir bildirim çanı var. Ondan sonra bir de yorum yaparken bir de ondan sonra beğeni...